Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Ufukta parlak bir şey var. Ne yapıyorsun?
Şarkı söylüyorum.
Bırak şimdi şarkıyı. Bak, Tosi çok hızlı uçuyor.
İki işi aynı anda yapabilirim. Başlıyorum. Na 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 na.
Ne oldu?
İlham gelmesini bekliyorum. Heh, işte geldi. Bal diyarı yollarında yepyeni maceralarla, heyecan dolu günler, beklenmedik sürprizler. Heyecan dolu günler, beklenmedik sürprizler.
Nera takım adalarındaki ilk durağımız göründü ibi.
Yaşasın!
Kemerini bağla ibi. İniyoruz. Ne kadar çok altın var.
<laughs> Nasıl? Yakıştı mı?
Çok yakıştı ibi. Peki ya bu nasıl?
Güzel ama artık bunları yerine koymalıyız.
Korkarım bu altınlar Hoppa'nın başını döndürecek.
Altınlar!
Ah! İşte tam tahmin ettiğim gibi.
Ha?
Hadi hoppa, oyalanma.
Oo.
Çözmemiz gereken bir bilmece var.
Sanırım bu geçitten geçmeliyiz.
İbi, Tosi, bizi bekleyin.
Altınlarla dolu bir ada. Çok karmaşık duygular içindeyim. Oo.
Von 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 von.
Bunca altını ne yapıyorlar acaba?
İhtiyacı olanlara gönderiyorlar.
Aa, ne güzel bir davranış.
Hop, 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 hop.
Ha. <laughs> Bu da ne böyle? Ha? Neler oluyor?
Şuna bakın. Sen de kimsin?
Tidebo'nun anlattığı bal diyar canlısı bu olmalı.
Evet.
Sen bonbonsun değil mi?
Von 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 von. Von von.
Ben ibi. Bu da arkadaşım Tosi.
Hı?
Ben Pumba. Bu da Hoppa.
Tosi'nin dedesi Tidebo'nun bıraktığı bilmeceyi öğrenmek için geldik.
Von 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 von. Von von.
<laughs> Zararsız birine benziyor.
Sanırım Bonbon'la arkadaş olduk.
Şunlardan biraz alsam ne olur ki? <laughs> Kimse fark etmez nasıl olsa.
Von.
Tamam, bıraktım.
Von.
Oy, bıraktım ya. Şimdi ne istiyorsun?
Von von. Von von.
Hoppa. Kaç.
Ne oldu?
Von von von.
Bırak beni.
Arkadaşımı rahat bırak.
Dur. Sallama. Sallama lütfen. Oy, olamaz.
Hoppa, senin olmayan şeyleri izinsiz almaman gerekirdi.
Birkaç tane alsam ne olur ki?
İbi, kurtar bizi. Artık daha dikkatli olmalıyız.
Von von.
Şşt, al, sakla şunu.
Yo, alamam. Bize ait değil. Sakın bana verme.
Al dedim. Senden şüphelenmez.
Von von.
Von von.
Von von.
Von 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 von.
Dikkatli ol ibi.
Bu sefer gerçekten çok öfkelendi.
Ama ben bir şey yapmadım ki. Hoppa, elindekini bırak.
Çoktan bıraktım.
Gidelim. Başımıza daha ne işler açacaksınız acaba?
Çok tuhaf bir canlı.
Bence çok sevimli.
Her şeye kızıyor.
Nereden çıktınız siz?
Özür dileriz. Bonbon'dan kaçıyorduk ve sizi görmedik.
Merhaba, ben İbi. Bunlar da Tosi, Hoppa ve Pumba.
Hı hı.
Ben de Bopa. Von Von geliyorsa tehlike de geliyor demektir. Acele edelim.
Biz de yardım edelim.
Onunla bir daha karşılaşmak istemiyorum.
Bu taraftan.
Hop.
Atölyeme hoş geldiniz. Burada güvendesiniz.
Oh, nihayet.
Etkileyici bir atölye.
Bu kararmış altınlarla ne yapıyorsunuz?
Onları yeniliyorum.
Peki ama nasıl?
Tabii ki kral suyuyla.
Kral suyu mu?
Hı. Gelin göstereyim.
Altınlarla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum.
Hoppa'yı hiç bu kadar meraklı görmemiştim.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Önce güvenliğim için maske ve eldiven takmalıyım. İşte kral suyu. Çok kuvvetli iki asidin bileşiminden oluşuyor.
Hı? Asit mi? Oh.
Dikkatli ol. Asitlerle temas etmek ve onları solumak oldukça tehlikeli olabilir.
Oh. Oh, tamam.
Şu kolyeyi getirir misin Hoppa?
Olmuş bil.
Kolyeyi kral suyuna batıralım. Kimyasal tepkime birazdan başlayacak. Bakın, başladı bile.
Hı? Aa, rengi değişiyor.
Şimdi çıkartabiliriz. <laughs>
Şuna bak. Işıl ışıl parlıyor.
Peki, söyleyin bakalım, bu adada ne arıyorsunuz?
Tosi'nin dedesi Tidebo'nun bıraktığı bilmeceyi öğrenmek için geldik.
Hı hı.
Demek Tidebo'nun torunusun. Tidebo yıllar önce bana uğradı ve bilmecenin çok önemli bir ipucu olduğunu söyleyip onu özenle saklamamı istedi. Alın bakalım.
Hı. Yer altında sakalları var. Hayvanlarla arkadaş olurlar. Rüzgarda elleriyle dans ederler. Kar yağınca bembeyazlar.
Ben bir şey anlamadım.
Yer altında sakalları var. Bu toprakla ilgili olmalı.
Rüzgarda elleriyle dans ederler ne demek? Ayaklarını kullanmadan mı dans ediyorlar?
Kar yağınca da bembeyaz olduklarını söylüyor.
Buldum. Ağaçlar. Yer altındaki sakalları da kökleri olmalı.
Hayvanlarla arkadaş. Aa evet. Kuşlar, sincaplar ağaçlara yuva yaparlar.
Rüzgarda dans eden ellerse yaprakları.
Kar yağınca da ağaçlar bembeyaz olurlar.
<laughs> Yalnız ben haritada ağaç adası diye bir şey hatırlamıyorum.
O halde bir bakalım.
Hoppa haklı. Ağaç adası yok. Çünkü doğru cevap orman adası.
Ha. Sıradaki adayı biliyoruz. Artık yola çıkabiliriz. Teşekkür ederiz Bopa.
Bir şey değil çocuklar.
Hoşça kal Bopa.
Hoşça kal Bopa.
Güle güle. Von Von her an karşınıza çıkabilir. Dikkatli olun. <laughs>
Bopa haklı. Dikkatli olmalıyız.
Evet, dikkatli olalım. Bonbon ortalıkta yokken dikkatlice şu altınlardan biraz alalım. <laughs>
Von!
Hey, hoppa, hemen çık oradan. Von Von geliyor. He?
Ne? Bonbon mu geliyor? Kaçın!
Ben daha fazla koşamayacağım.
Ben de.
Bu da ne?
Kocaman bir kumbara.
Adaya ilk geldiğimizde yoktu.
Bu bonbon olmalı.
Ha?
Ha?
Von von.
Ne istiyorsun? Bende bir şey yok.
Von von.
Tamam, al bakalım. Hepsini al.
Von von.
Sanırım her şey yoluna girdi.
Artık gidebiliriz. Tosi, pat pat yemişlerin.
Ha, hım, hım, ha, ha, hapşu!
Bu adada yapacak işimiz kalmadı hoppa. Biz de yola koyulalım.
Ha? Ama altınla dolu bir adadan eli boş gidilir mi?
Sana ait olmayan şeyleri almaman gerektiğini hala öğrenemedin mi?
Von von.
Ha? <laughs> Şimdi öğrendim Pumba.
Von von. Von von. Von von.
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.